Merhaba. Bu dersimizin konusu hesapların sınıflandırılması. Hesapların kullanılış amaçlarına göre değişik şekillerde sınıflandırılması mümkündür. Bu sınıflandırmalardan biri mali tabloların düzenlenmesine yönelik olarak yapılan sınıflandırmadır. Bu sınıflandırmaya göre hesaplar öncelikle bilanço hesapları ve sonuç hesapları olmak üzere iki sınıfa ayrılır. Bilanço hesapları kendi içerisinde aktif karakterli hesaplar ve pasif karakterli hesaplar olmak üzere, sonuç hesapları da kendi içerisinde gelir hesapları ve gider hesapları olmak üzere sınıflandırılabilir. Hesapları muhasebedeki olayların kayıtlara alınması açısından da sınıflandırmak mümkündür. Bu sınıflamaya göre hesaplar şu şekilde sınıflandırılabilir. Asli hesaplar, düzenleyici hesaplar, geçici hesaplar ve nazım hesaplar. Bir başka sınıflandırma ise hesapların kapsamlarına göre yapılabilir. Bu sınıflandırmaya göre hesaplar, ana hesaplar ve yardımcı hesaplar olmak üzere ikiye ayrılabilir. Yardımcı hesaplara alt hesap, muavin hesap veya tali hesap adı da verilir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.